Selam.
Selamlar.
Bugün Galataport'a geldik. Benim uzun zamandır gelmek istediğim ve merak ettiğim bir yerdi. Bugün farklı bir şeyler yapalım dedik ve buraya geldik. Hem yeni açılan Flying Tiger'ı Türkiye'de nasıl bunu keşfediyor olacağız. Hem de biraz buralarda neler varmış onlara bakacağız.
Evet, ilk izlenimler olarak böyle lüks mağazalar var. Ondan sonra lüks restoranlar var. Anlamsız bir gereği yok. Zaten hepsi de boş. Kalabalık var, insanlar geziyor, dolaşıyor. Mekanlar aktif ama restoran kısımları muhtemelen çok dolu değildi.
Daha saat erken, belki akşama doğru bir tık daha kalabalık olur diye düşünüyorum. Bir de bugün hava birazcık serin. Onun da etkisi var.
Evet, şimdi gidip Flying Tiger'a gireceğiz.
Yılbaşı koleksiyonunu merak ediyorum. Bir de buradaki fiyatları merak ediyorum. Çünkü yurt dışında genel olarak uygun fiyatlı olmasıyla bilinen bir marka. Bakalım buradaki fiyatlar nasıl?
Bir de gezeriz, bakarız ne varmış ne yokmuş. Kahve içeriz, yemek yeriz, bir şeyler yaparız. Hadi o zaman orada Flying Tiger'da görüşürüz. Aha orada bak.
Flying Tiger'dan çıktık. İçeri girer girmez direkt dışarı çıkmak istedim. Çok kaotik ve düzensiz bir ortam vardı içeride. Yurt dışındaki mağazaları böyle değil. Orada daha böyle düzenli, nizami bir alışveriş deneyimi sunuyor size Flying Tiger. Ama buradaki mağazası maalesef yurt dışındakilerden oldukça farklı. Bunun nedeni bizim kültürümüz veya bizim insanımız olduğunu da düşünmüyorum. Normalde Flying Tiger'a girdiğiniz zaman girdikten sonra çıkışa kadar tek bir hat üstünden ilerleyebiliyorsunuz. Geri dönemiyorsunuz. Ama burada öyle bir yer yok. Yani çok şey yapmışlar, geniş alan bırakmışlar. O yüzden böyle içeride rahat rahat geri dönebiliyorsunuz. Sağa sola gidebiliyorsunuz. İşte insanlar nereden başlayacağını, nasıl alışveriş yapacağını kestiremiyor. Olacak ki içeride bir kaos hakim. O yüzden çok beğenmedim açıkçası. Video çekmeyecek olsaydım hiç girmezdim. Ama sırf video çekebilmek için içeri girdim. Şimdi hanımları bekliyorum. Onlar da çıksın. Bu arada içeriğiyle alakalı çok kısa şunu söyleyebilirim. Bildiğiniz bir milyoncu, yurt dışının bir milyoncusu. Zaten ürünlerin fiyatları da o yüzden çok uygun. İşte franchise milyoncu.
Flying Tiger'a girdik. Yurt dışındaki mağazalarına göre ben buradakini bir tık daha küçük buldum. Daha az ürün var. Çeşit olarak online'dan gelmeden önce bakıp zaten sepete birkaç tane almak istediğim şeyi eklemiştim. Direkt onları aldım. Bugün itibariyle caddedeki şubelerini de açtılar. Çok kalabalık olacağını tahmin ettiğim için oraya gitmedik aslında. Yakın zamanda bir oraya gider, orayı da kontrol ederiz. Yılbaşı süslemelerinin full serisi oraya gelecekmiş. İlgilenenler varsa gidebilir. Onun dışında Galataport genel olarak böyle bir açık hava AVM'si. Lüks mağazalardan oluşuyor. Bayağı bir yeme içme mekanı var deniz kenarında. Burada oturup hem boğazın tadını çıkarıp köprüye bakarak bir şeyler yiyip içebilirsiniz. Akşam ışıklı daha da keyifli olacağını düşünüyorum. Zaten gündüz saatlerinde bugün cumartesi olmasına rağmen epeyce boştu. Saat ilerledikçe kalabalıklaşmaya başladı. Muhtemelen akşam gelip insanlar burada daha çok vakit geçiriyor olabilirler. Modern Sanat Müzesi de yan tarafta. Gelmişken orayı da uğramayı ihmal etmeyin.
Neydi onun adı mı? Bir şey İstanbul. Ne İstanbul?
Modern İstanbul.
İstanbul Modern.
Ben ne dedim? Modern Sanat.
Evet, aynı şey. Bersu'nun da dediği gibi AVM. Gelip burada alışveriş yapabilirsiniz. Standart AVM'de olan mağazalar da var, olmayanlar da var. Aşırı lüks markalar da var.
Ama bence alışverişten ziyade, yani alışveriş yapacaksam açıkçası ben yaz değilse burayı çok tercih etmem. Yazın güzel olabilir, keyifli olabilir açık hava olmasından dolayı ama kışın, yani şu anda sonbahardayız yersen.
Biraz serin bugün.
Evet, serin. Dolayısıyla hani çok alışverişini tavsiye etmezdim. Fakat gelip gerçekten burada işte şu an biz Cookshop'ta oturuyoruz. Big Chef var, Happy Moon's falan var ama onun dışında yine lüks restoranlar da var. Ama işte Cookshop'a, Big Chef'e gelip böyle 800-900 lira hesap ödeyecek şekilde Boğaz manzarasına karşı iki kişi yemek yiyip çayınızı kahvenizi içebilirsiniz. İstanbul'da bu manzaraya sahip olan bir yerde bu kadar uygun fiyatlı yemek yeme şansınız yok. Yani bu çok net. O yüzden hani Galataport yapan şey bence restoran kısmı olmuş. Alışveriş kısmı tamamen bahanesi. Gelip burada işte eşinizle, dostunuzla, sevdiğiniz insanla güzel manzaraya karşı bir yemek yiyelim dediğiniz zaman İstanbul'da gidilmesi gereken alternatiflerden bence fiyat performans olarak bir numaraya yazılabilecek kadar iyi bir seviyede. Marmaray'la geldik. Sirkeci'de indik. Oradan tramvaya bindik. Sirkeci'den Tophane'ye tramvayla geçtik. Tophane'den de zaten hemen 2 dakika yürüme mesafesinde tramvaydan indiğiniz zaman. Deniz ulaşımı da mevcutmuş. Deniz dolmuşu yapmışlar. Dilerseniz o şekilde de gelebilirsiniz.
Şimdi biz çayımızı kahvemizi yudumlayıp manzaranın tadını çıkaralım. Ablayla Fatih, ablanın adını unuttum. Esma Nur, Sema Nur. Sema Nur. Şimdi anlat bakalım, sizi tam olarak nasıl kesip de dönerlerin içine koyuyorlar? Senin etin de yok ki yani. Martı eti yok abi. Şu alt kısmını falan mı koyuyorlar? Benim yurt dışında da yurt içinde de hiç görmediğim bazı markalar var. İlginç.
Galataport videomuzun sonuna geldik.
Bizi beğendiyseniz beğen butonuna tıklayın.
Yorumlarınız varsa mutlaka ekleyin.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.